İstikamet üzere ol. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi. Neyle emrolundun sen? Rabbi Zülcelal'in kelime-i şehadetle beraber başla bütün emirlerine muhatapsın sen. Peygamberimiz istikametinde bir bozukluk mu vardı? Yolunu mu şaşırdı? Yok. Ayet-i kerimenin devamında diyor ki ve men tabe ma'ak. Seninle beraber o tevbe edenler var ya, geçmişe tevbe edenler, onlarla beraber istikamet sahibi ol. Ya da Peygamberimiz sapık değildi, yoldan çıkmış değildi. Niye istikamet sahibi ol? Mesela Peygamberimizin bir duası var. Ara ara yapıyorum o duayı. Allahümme inni es'elukel huda ve tuga vel afafe vel gina. Allah'ım bana takva ver. Takva ne ya? Haramlara bulaşmadan yürüme, cennete varma kabiliyeti değil mi? Peygamberimiz haramlara mı bulaşıyordu da Allah'ım bana hidayet ver dedi? Allah'ım bana takva ver dedi. Allah'ım bana hidayet ver. Peygamberimiz hidayetten uzak mıydı? Vel afafe, bana diyor iffet ver, beni iffetli kıl. Peygamberimiz iffetsiz miydi? Ya da en son vel gina, bana diyor zenginlik ver. Göz zenginliği, gönül zenginliği. Peygamberimiz aç gözlü birisiydi de ondan dolayı mı zenginlik istiyor? Gözünün tokluğunu istiyor. Ha, o zaman burada başka bir şey var.